Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün de pikniğe gideceğiz arkadaşlar da. Bohça yapayım dedim. Hazırlık olsun diye. Burada bir önce malzemelerimi sayayım. Bir paket maya. İçine şekerle ısladım arkadaşlar. Tuzum. Bir bardak zeytinyağı, bir bardak süt, bir bardak da su. Hepsinden. Yumurtamın sarısı da burada arkadaşlar. Burada da peynirimi hazırladım. Peynirli bohça yapacağım. Bu da unum. 7-8 bardak var, ne kadar giderse artık. Şimdi arkadaşlar yoğurmaya başlarım. Ellerimi yıkayayım da. Bismillahirrahmanirrahim. Önce yağımı koyuyorum arkadaşlar. Hepsini bir karıştırayım. Ondan sonra sütümü. Hazırlayayım bunları. Bohçamı pişireyim. Hazır olsun arkadaşlar. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız bugün sabah kalktım arkadaşlar işte. Şurada tuzumu koyayım. Bu hamurumu yapayım dedim. Ondan sonra hazır olsun. Hepsini bir karıştırayım. Bakayım ılık mı? Mayamı da koyayım. Hepsini birlikte bir karıştırayım arkadaşlar. Kaşık getireyim de. Mayamı önce kabarttım da ondan sonra içine katıyorum arkadaşlar. Bunu anlaştık işte, hep beraber pikniğe gideceğiz inşallah. Hamurumu yapayım da hazır olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Hamurumu yoğurdum. Ele yapışmayacak şekilde arkadaşlar. Bakın. İyice yoğurdum. Sonra unutmuşum, bir kaşık da tereyağı erittim. Onu koydum üzerine arkadaşlar. Böyle bir yumuşacık bir hamur oldu. Şimdi bunu böylece kapatayım. Mayalanmaya beklesin arkadaşlar. Mayalansın, sonra görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Hamurum mayası gelmiş. Şimdi hamurumu sileyim. Hazırlayayım hemen. Yoksa geç kalacağım arkadaşlar. Toparlayayım da böyle. Hamurum mayası çok güzel olmuş arkadaşlar. Şöyle ufak ufak bir daha böleyim. Hamurum da yumuşacık olmuş arkadaşlar. Mayası da gelince pamuk gibi olur. Şu az gibi biraz daha. Şimdi burayı da böleyim. Bir tepsi mi olur galiba? İki tepsi mi olur arkadaşlar? Bir tepsi bir yapayım. Olmazsa bir tepsi daha getiririm. Birer kaşık birer kaşık peynir de koyayım içine de. Şu şekilde de. Fazla da yaklaşık yapmayayım yanlarına.
Daha çantamı hazırlayacağım. Çay koydum. Termosa çay koyacağım arkadaşlar. Çantamı da hazırlayayım. Bu da biraz mayasını alsın. Tepsi mayasını ondan sonra hemen pişireyim gideceğim arkadaşlar. Ben böyle böyle yapayım arkadaşlar. Tepsiye dizeyim. Sonra pişirirken gösteririm. Bohçalarım da pişti arkadaşlar. Bu şekilde. Pamuk gibi olmuş. Böyle yaptım. Bir de böyle yaptım değişik olsun diye. İki tepsiye yakın bohçalarım oldu. Arkadaşlar pişirdim bohçalarımı, çantamı da hazırlayayım. Şu anda hemen bir patates haşladım, bir bohça. Bir arkadaşlar değişik bir şeyler yapacaklar. Orada görüşürüz arkadaşlar. Hadi piknik alanında görüşürüz inşallah.
Şekeri düşüyor.
Yo, ben de şeker, ben de bayılırım.
Onun için tabaklarda var. Kızlar da gelince zaten onlar gelirler. Hadi.
Yok yok, olsun olsun.
Şimdi arkadaşlar geldik piknik alanımıza. Burası. Konuşabilirsiniz.
Bugün arkadaşlarla anlaştık.
Hep beraber pikniğe geldik.
Evet.
Buradayız.
Arkadaşlarla güzel bir buluşma yapıyoruz. Birbirimizi özlemişiz bayağı.
Öyle inşallah.
Uzun zamandır bir plan yapıyorduk ama gerçekleştirememiştik.
Öyle.
O gün bugünmüş.
Şimdi neler yaptık, neler hazırladık arkadaşlar.
O gün bugünmüş.
Gösterelim.
Gösterelim.
Şu. Gelin arkadaşlar şuraları göstereyim sizlere. Bura park. Piknik alanları buralar. Yavaş yavaş döndürün. Hızlı döndürün. Çok güzel. Pikniğimizi yaptık arkadaşlar da. Şimdi evimize gidiyoruz. Arkadaşlar da önden gidiyorlar onlar. Burası da çok güzel. Burada da bayrağımız arkadaşlar. Buralar da güzel. Gelin başka daha değişik yerleri de gösterelim sizlere.
Bura eskiden öyle çamlık derlerdi de şimdi buralar güzelleşti her tarafı. Piknik alanı oluşturuldu bura. Bize yakın. 15-20 dakikalık yer. Gelin arkadaşlar burayı da göstereyim sizlere. Buralar hep piknik alanı. Kızılay'la karşı karşıya Çankaya. Karşı manzaralar Çankaya buralar. Çok güzel. Burada da şelalemiz var. Burayı da çek. Yani şu Kocatepe Camisi'ni de gösterelim.
Şelaleler çağlayıp akıyor.
Evet.
Çok güzel.
Evet, çok güzel. Şelalesi.
Mükemmel bir görüntüsü var 50. yılın.
Evet. Burayı da çek. Yavaş yavaş çekeceğim. Geliyorum geliyorum dedik de cevabım yok. Bugün kısmetmişti. Bugün bakalım. Burası Kocatepe Camisi. Arkadaşlar bakın. Bu karşısı. Kızılay değil mi buralarda? Esetler mi geçiyor? Kızılay herhalde.
Çankaya.
Çankaya, Kızılay. Atakule var.
Atakulesi, orası Çankaya.
Evet.
Topraklık, İnce su.
Yani hep burada fotoğraflarda esetler değil. Manzaramız güzel.
Manzara mükemmel.
Evet, güzel güzel.
Suların sesine bayıldım.
Dinlendiriyor.
Evet, çok güzel. Bayrağımız da dalgalanıyor orada.
Bayrağımız hepsinden güzel, mükemmel.
Evet. Hoşça kalın arkadaşlar. Bugün de videom böyle oldu. Allah'a emanet olun. Videoma abone olmayı unutmayın. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.